Arkadaşlar bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün e-tablolarda toplama, çıkartma, çarpma, bölme işlemlerini sırasıyla aynı anda göreceğiz. Önce toplama işlemlerine başlayalım. Toplama işlemleri örnekte tabloda gördüğümüz gibi ben daha önce hazırladım. İki şekilde alt alta bir de değişik satırlarda, e, hücrelerde oluşan e, rakamları toplayacağız. Önce alt alta olanları toplayalım. Toplam tutarı buraya yazdığımız yere geliyoruz. Eşittir koyuyoruz. Arkadaşlar kendisi otomatik <laughs> tanıdı zaten. Yani hiç bunu doğru düzgün bir şey yapmaya da gerek yok. Ama örnek olsun diye yaptığımız için topla diyoruz. Parantezin içine açıyor. Kendisi ayarlıyor, her şeyi yazıyor. Parantezin içine giriyoruz. Hücrelerimizi işaretliyoruz. Yukarıdan aşağı doğru. Gördüğünüz gibi. Zaten parantezde hazır kapalı. Tamam dediğimiz zaman toplamış oluyor. Değişik hücrelerde, değişik satırlarda olan e, toplamayı yapmamız için de buraya geliyoruz. Eşittir diyoruz. Gene fonksiyonu toplamayı yapıyoruz. Kontrol tuşuna basıyoruz. Pratik olsun diye. Toplayacağımız hücreleri tek tek işaretliyoruz. Hazır parantezde kapalı aynı şekilde. Tamam diyoruz. Otomatik olarak kendisi toplamış oluyor. Arkadaşlar toplama işlemi bu şekilde. Ama bir, bir şekilde daha var. Aynı e, burasını bir daha değişik bir şekilde yapalım. Yine eşit yapalım. Bu sefer tek tek. Mesela D üç hücresindeki işaretliyoruz. Shift art, artıya basıyoruz. Sonra E dörttekini işaretliyoruz. Tekrar artıya basıyoruz. F beştekini işaretliyoruz. Tekrar artıya basıyoruz. G sekiz, G altıyı işaretliyoruz. Tekrar artıya basıyoruz. H yedideki hücreyi işaretliyoruz. Tekrar artıya basıyoruz. I sekizi işaretliyoruz. Tamam diyoruz. Herhangi bir topla veya parantez açma kapatmaya gerek yok. Otomatik olarak aynı rakamı bize vermiş oluyor. Toplama işlemi bu kadar arkadaşlar. Şimdi çıkartma işlemine geçelim vakit kaybetmeden. Çıkartma işlemi genelde iki sayı arasında olduğu için bu şekilde ayarladım. Örnekteki olduğu gibi. Buraya geliyoruz. Eşittir diyoruz.
İlk sayıyı işaretliyoruz. Eksi işaretini koyuyoruz. İkincisini işaretliyoruz. Tamam diyoruz. Çıkartma işlemi de bu kadar arkadaşlar. Çarpmaya geçelim arkadaşlar. Aynı çıkartmada olduğu gibi bu da aynı şekilde eşittir diyoruz. Birinci işlemimizi seçiyoruz. Yıldızı işaretliyoruz. İkincisini seçiyoruz. Tamam diyoruz. Çarpma da bu kadar arkadaşlar. Şimdi bölmeye geçelim. Bölme de aynı çıkartmada, çarpmada olduğu gibi iki sayı arasında yapıyoruz. X e, buraya eşittir yazıyoruz. İlk sayıyı işaretliyoruz. Bölü işaretini yapıyoruz. İkinci sayıyı işaretliyoruz. Tamam diyoruz. Herhangi yani e, fonksiyon ismi falan yazmaya, çıkart, topla demeye gerek yok. Toplama, çıkartma, çarpma, bölme işlemlerimiz bu kadar arkadaşlar. Bugünkü dersimize burada noktalıyoruz. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esenlikte kalın. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Teşekkür ederim.